Bunu Yasin çok kullanıyor.
Börek. Haydi
Sercan'dan çok daha iyi topçularla da halı sahada oynamışlığım vardır. Sercan'dan çok daha iyi topçularla da halı sahada oynamışlığım vardır.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ya şöyle bağırma, gırtlağına yazık.
Bugüne değil kısmet, sonraki hayatımda gel.
De ki benimle evlenir misin?
Misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı. Sen
Çay için, kahve için ben hiç ağlar mıyım?
Bana lütfen insan gibi bir çay verebilir misiniz? Bana bir çay, bir kahve verin ya.
Hadi Emre! Yapabilirsin! Yapacaksın!
Bu defa rahat geliyor. Emre Sabunoğlu bu defa rehavete girmiyor. Yine atamadı. Yine atamadı.
Şimdi Ersin karşısında Cemal Can.
Biz de yesek şimdi çok sevinirim. Ödülü görünce zaten parmaklarımı yemeye başladım <laughs> açlıktan. Yani lütfen alalım takım.
Oradaki
Biz ne ödül aldık?
Hiçbir şey.
Ya bir şey sorabilir miyim?
Sor bakayım.
Şimdi anlat bakalım da böyle güzel bir havuçlu kek veriyorlar. Yani onu açık arttırmaya koyabilir misiniz lütfen?
Tamam, senin için koyarız.
Yatıyor orada sıranın üstünde.
Ya, hayır, kalk. Kalk.
Çok mutluyum kahkahaların içinde. Bir de ortalığı karıştırıyor. Barış geldi. Ha dedi ki, ha Meryem gitti, o zaman buna yaklaşayım. Barış'ın yanına geldi, diyor ki ha Barış'cığım rüyamda gördüm senin gelişini. Allah'ım yarabbim.
Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten almamız gerekiyor.
Şimdi üstünde ne var? Sercan'da yok.
Kobra. Cemal.
Ki ben iki kere karıştırdım diye ben yaptım pilavı. Ben de pilava baktım, ben de yaptım o zaman.
Arada ne yapıyorum?
Deliriyorsun.
Deliriyorum.
Çıldırıyorsun, bunalıyorsun.
Evet.
Gidesin geliyor.
Hayır.